Merhaba, ben Berke Aydın, İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi öğrencisiyim. E-ticaret alanında çalışmak istediğim için dijital pazarlama da e-ticaretin en önemli alanlarından birisi olduğu için bu alanda bir eğitim almak istedim. shift delete nokta net gibi bildiğim, güvendiğim bir kurumun alt kurumu olduğu için Co-Founder Academy bana çok güven verdi. Eğitmenlerin bu kadar yetkin insanlar olması ve müfredatın bu kadar geniş kapsamlı olması kararımda çok etkili oldu. En sevdiğim ders Google Analytics dersi oldu. Çünkü Google Analytics dijital pazarlamanın temel taşlarından biri ve bunu öğrenmek projelerimde çok büyük bir katkı yarattı. Eğitim sonrasında hemen bir tanıdığımın şirketinin sosyal medya hesaplarını yönetmeye başladım. Kısa zamanda etkileşim oranlarım ve takip sayım arttı. Bunda da aldığım eğitimin çok büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eğitime başlarken dijital pazarlama alanında sağlam bir temel oluşturmayı düşünüyordum. Eğitim bu konuda isteklerim fazlasıyla karşıladı. Hocalarım bu konudaki deneyimini ve bilgi sahibi oluşu kendi araştırmalarımda bulamadığım kritik bilgileri edinmemi sağladı. Bu programın kariyerime en büyük katkısı dijital pazarlama alanında kendime olan özgüvenimi sağlamam oldu ve profesyonel bir ağ elde etmiş oldum. Grup çalışmaları ve projeler ekip çalışmasının önemini anlamamı sağladı. Farklı bakış açıları ve fikirlerle çalışmak hem kişisel gelişimime de hem de projelerin başarısına büyük katkı sağladı. Sizler de benim gibi kendinizi bu alanda geliştirmek istiyorsanız Co-Founder Akademi'yi takip etmeyi unutmayın.